Hayatta erişilebilirlik, biz varız, çözüm var. Hayatta erişilebilirlik, biz varız, çözüm var. Da da.
Hayatta Erişilebilirlik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cevdet. Konumuz e, toplu olarak S M S, mesaj ya da e-mail göndermek. Bunun için üçüncü parti uygulamalar da kullanılıyor. Geçenlerde de bir arkadaşımız sormuştu. Ücretsiz bir uygulamayı da ben göndermiştim grubumuza. Ama e, bunun daha kolay bir yolu var. Hiç üçüncü parti kullanmadan e, direkt mesajlar uygulamasından e, toplu halde istersek S M S, istersek de e, mail gönderebiliyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı kısaca gösterelim. Bunun için önce e, kişiler,
Kişiler.
kişiler uygulamamızı açıyoruz.
Geri düğmesi. Kişiler. Baş. Bölüm indeksi. Cevdet Hincal. A. Başlık. Gece geri düğmesi.
Burada şeyler var. Geri düğmesine tıklıyorum.
Düzenle. Düğme. Listeler. Başlık.
Burada bir liste oluşturacağız.
Liste ekle. Düğme.
Liste ekle düğmesine tıklıyorum.
Liste ekle. Liste ekrandan Braille girişi.
Ekrandan Braille girişi açıldı. Şimdi bu listeye bir isim vereceğiz.
H A Y A T T A boşluk E R I Ş I L E B I L I R L I K. Ekrandan Braille girişi durduruluyor.
Şimdi
Hilfsmittel, liste adı, metin alanı, düzenleniyor. Hayatta erişilebilirlik, ekleme noktası solda.
böyle bir isim verdim.
Dikte et. Bitti.
En altta bitti düğmesi var. Oraya tıklıyorum.
Düzenle, düğme.
Şimdi
Listeler, başlık, liste ekle, düğme. Tüm kişiler, beş yüz yetmiş beş, iCloud, düğme, tüm iCloud, Art Doktor, Bibliotek, hayatta erişilebilirlik, sıfır kişi, düğme.
şu anda sıfır kişi bu listede. Buraya tıklayıp içine giriyorum.
Cevdet Hincal, kartın.
Şimdi burada e, listeye seçiyorum.
Cevdet Hincal, kart, kişi yok. Eklediğiniz kişiler, kişi ekleyin, düğme.
Kişi ekleyene tıklıyorum.
Geri düğmesi. Abdurrahman Türkiye, Metin Acar. Adem Erdoğan. Seç, Adil Yiğit. Seç, Adsız. Seç, Agop Orhan Cobanov, Seç, Ahmet. Seçili, Ahmet.
Burada dört beş kişiyi ekledim hikayeden. Şimdi bakıyorum.
Geri düğmesi, hayatta erişim, kişiler, başlık, ekle, düğme. Ahmet Celebi, Ahmet Boyra, Ah, ekle, Ahmet Köl, Selçuk'un arkadaş, Abdurrahman, A, bitti, düğme.
Yukarıda bitti tuşuna basıyorum.
Bitti. Listeler, geri düğmesi.
Böylece bir liste oluşturdum ve o listenin içine de istediğim kişileri ekledim.
Agopor, Ahmet, ara, arama, listeler, geri düğmesi.
Tekrar geri çıkıyorum buradan.
Hayatta erişilebilirlik, beş kişi, düğme.
Bakın beş kişi eklenmiş görünüyor. Şimdi bunun üzerindeyken yukarı doğru bir fiske yapıyorum.
Sil. Adını değiştir. Dışa aktar. Herkese mesaj gönder.
Bakın herkese mesaj gönder burası. Ya da bir kez daha fiske yaparsam
Herkese e-postala.
e-posta gönder.
Herkese mesaj gönder.
Herkese mesaj göndere tıkladığım zaman o zaman e, mesajlar hemen şeye geçti.
Ekrandan Braille girişi.
Buraya şimdi hayatta erişilebilirlik yazdığım zaman ondan sonra altına direkt e, mesajı yazdığım zaman da buraya eklediğim kişilerin hepsine e, bu mesaj gidiyor. Yani burada direkt siz e, listenin adını verdiğiniz zaman hemen oradaki bütün kişilere mesaj gönderebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu da çok pratik bir şey. E, üçüncü parti uygulamalara da ihtiyacımız yok. Geçen gün ücretsiz bir tane vardı ama o da çok şey istiyordu. Bütün erişimlerinize ulaşılsın bilmem ne bilmem ne diye. Ben bu tür uygulamalara güvenmediğim için kesinlikle kullanmıyorum. Çünkü hem reklam için hem de telefonunuzdaki bir sürü veriye ulaşmak istiyorlar. O yüzden üçüncü parti uygulamaları çok tercih etmiyorum. Ama bizim mesajlar uygulamasından çok rahatlıkla bu tür e, toplu mesajlar ya da toplu e-mailler gönderebiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.